Bugün benim sünnet günüm. Hayır, sünnet günüm ya. İnşallah çok da acımaz babam. Dedi ki hiç acımayacak. Dede, sen de benimle gel, olur mu? Uy, pis pis pis. Neyse. Aa, babam odaya geliyor. Ne neymiş lan bu? Oğlum. Hadi gel, seni sünnet etmeye götüreceğim. Ama ilk önce kahvaltı edelim. Tamam dur. Geliyorum. Heh. Oğlum babam biraz şey varmış da şimdi gitti. Güzel güzel yemek, tamam mı? Hadi bakalım. Bismillah. Hop. Oh. Ne ara bitirdin ya? Al bunu da ye. Yok anne. Hadi hadi hadi. Tamam hadi. Heh, tamamdır. Hadi gidiyoruz. Oğlum yemek neden bu kadar az ya? Beni o kadar mı sünnet etmek istiyorlar? Tamam hadi gidiyoruz. Anne hadi sen de gel. Babam nerede? Geliyor oğlum, dur. Babam nerede? Ne? Arabayı getirmeyi unutmuşum da. Arabayı getirdim. Heh. Hadi gidiyoruz. Hadi gelin. Hadi siz de gelin. Neyse hadi ben gelmeyeyim. Hadi gelsene. Yok yok, ben gelmeyeceğim ya. Az yemek yedim de şimdi. Siz götürün arabayı. Tamam. Evet, hadi seni götürürüz. Evet. Tamam.
Hı. Geldik. Ne ara geldik ya? Beni şimdi dışarıda mı yapacaksınız? Evet, ne sandın? Evet, çocuğu sünnet mi edecektiniz? Evet, biz sünnet edeceğiz de biz bu oğlumuzu. Gel bakalım küçük ufakta kısa. Ama ben küçük müyüm? Düzgün konuş lan benim. Al geldim. Ne oldu şimdi? Ne istiyorsun? Oğlum ben geliyorum yanında. Sen hadi sen orada yaparlar. Oğlum benim. Tamam. Hadi bakalım. Sen... Ya ayıp ayıp, şimdi beni dışarıda mı yapacaksınız cidden? Bari evde yapın. Tamam hadi seni evde yapak. Anne değil. Hı, dur. Hadi gidelim. Hadi seni evde yapak. Biz yapak seni. Ya bizimkisi evde olmak istiyormuş da o yüzden onu evde yapacağım. Şimdi benim işim var. Ben gidiyorum hadi. E şimdi beni evde mi yapacaksın? Hani sen mi yapacaksın şimdi? Evet oğlum. Of tamam hadi. Yapın da artık kurtulayım bundan. Hadi ben de yiyeyim.
Anne neredesin? Bak beni Heh. Ben burada ne hediye yapacağım ki şimdi beni? Gel oğlum gel. Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Anne o ne? Kılıç. Hayatımda ilk defa görüyorum. Anne bu buz kılıç. Ne kılıcı bu? Şimdi hadi gel bakalım. Getir. Ya beni bayıltma şeyli yapacaklar dedin. Şimdi evde mi yapacağım lan beni? Gel gel. Aa! Aa! Heh. Yaptık yaptık. Korkma. Anne bildim beni öldürdün. Tamam sakin ol. Heh. Bırakıyorum. Heh. Bir de iğne olacağım mı? Korkma ama tamam mı? Yeter. Yeter. Ya alt tarafa iğne yapacağız. Heh. Aa, acımadı lan bu sefer. Bak iğne sandığından kötü bir şey değilmiş. Ay, hediye yok mu? Tamam hediyeni veriyorum. Gözlerini kapat bakalım. Tamam kapattım. Anne bu ne? İşte hediye iPhone Pro Max. De, sen delirdin mi? Bu atom bomba lan. Aç bakalım. Nereden açılıyor ki? Anne bak bu şaka tamam mı?